Sizce, oynatma, oynatma. Sizce neden o, o- Orta Anadolu dediğimiz o bölümde, o e, göbekte e, neden turuncuyla yapmış olabiliriz diye bir soru sorayım. Sorunun cevabı, oynatınız şimdi. Oynatınız. Heh, böyle oynattığımızda Orta Anadolu bölgesi, Yozgat, Kırşehir, Aksaray, Kayseri ve Nevşehir dolar mevduatı olarak vatandaşın ilgi gösterdiği yerler. Peki en az dolara ilgi, Türk lirasına e, e, teveccüh hangi il dersiniz? O da Batı'da.
Dolara en fazla parasını yatıran il hangisidir?
İstanbul'dur.
Ankara, İzmir.
Değil. Değil.
Ha bu üç şehirde değil. Neresi?
Tahminler büyük şehirlerden yanaydı ama dolar biriktirme şampiyonu İç Anadolu'dan çıktı Nevşehir. Doların rekor üstüne rekor kırdığı dönemde en fazla İç Anadolu illeri parasını dolara yatırdı.
Çok enteresan, daha muhafazakar olan, kendisini sağda hissedenlerin çok dolarcı, eurocu olduğu gözüküyor.
Dövizin kimde olduğu, imanın kimde olduğu, paranın kimde olduğunu oraya bilemiyorum yani. Allah bilir.
Habertürk gazetesinde doların il il haritası çıkarıldı. Kimde olduğu belli oldu. Eylül ayı itibariyle Türkiye'de vatandaşların seksen milyar dolarlık hesabı var. Her yüz liralık birikimin otuz altı lirası dolara yatırıldı.
T L'mize biz de oğlum nerede dolar bulunur T L. Ey yavrum ey. Çok aciz çok.
Dolar yatırımınız var mı?
Benim hiçbir dolar yatırımım yok.
Siyasiler Türk lirası dese de vatandaşın yatırımı farklı. Şampiyon Nevşehir'de her yüz liralık birikimin elli beş lirasını dolara yatırdı. Nevşehir, Aksaray, Yozgat, Kırşehir ve Kayseri izledi.
Orada doları seven çok.
Biz kesinlikle T L'ciyiz.
Nerede bulan biz kişiyi doları moları? T L'yi bulamıyoruz biz.
Doların aksine Türk lirasına güvenen illerin başını ise İzmir çekti. İzmirlilerin yüz liralık birikimlerinin sadece yirmi yedi lirası dövizde çıktı. İzmir'i Güneydoğu, Ege ve Trakya'dan iller takip ediyor.
Bizim bölgemizde vatandaş Türk lirasıyla düşünür, Türk lirasıyla yatar, Türk lirasıyla kalkar.
İktidarın dövizlerinizi Türk lirasına çevirin telkinleri ne kadar işe yarayacak? Dolar şampiyonları dolardan vazgeçecek mi?